Emekli, sadaka değil, insanca yaşam hakkını istiyor. Bugün milyonlarca emekli yoksul, milyonlarcası da açlık sınırının altında on altı bin sekiz yüz seksen bir lirayla yaşamaya mahkum edilmiş durumda. Soruyorlar. Elektriğe zam var, doğalgaza zam var, ekmeğe zam var. Çarşı, pazar, market ateş pahası. Ama emekliye sıra gelince susuyorlar. Halkın meclisi ve onların vekilleri aldıkları on kat maaşa vatandaşını satmışlar. Bu suskunluk vicdansızlıktır. Bu suskunluk ihanettir. Onlar ömrünü bu ülkeye verdi. Fabrikada, tarlada, maden ocağında, okulda, hastanede çalıştı. Gençlikleri gitti elden. Bir sözleşmeye adanan bir ömür bugün bir kira etmeyen maaşa bağlandı. Şimdi onlara ölüm sınırında yaşa diyorlar, sus deniyor. Onlar buna razı olmayacak. İnsanca yaşamak istiyorlar. Soframıza et görmek, torunlarına harçlık vermek istiyorlar. Dertleri geçim. Ve ilan ediyorlar. Derdimiz geçim, gelsin seçim. Bu mücadele haklarını alana kadar sürecek. Emeklinin sabrı tükendi. Onuru ayaklar altında. Birlikte daha gür haykıralım. Derdimiz geçim, gelsin seçim.
Bir ömür verdiler, açlık sınırının altında bir hayat aldılar. Vekilleri refahta, emekli pazarda, torbası boş, bu bir maaş değil. Açlık sınırın altı ölüm fermanı. Emeklinin derdi geçim, gelsin seçim. Yeah, yeah, yeah. Ha. Bir ömür verdiler, açlık sınırının altında bir hayat aldılar. Vekilleri refahta, emekli pazarda, torbası boş, bu bir maaş değil. Açlık sınırın altı ölüm fermanı. Emeklinin derdi geçim, gelsin seçim. Yeah, yeah, yeah.